Bodrumluların birbirine kullandıkları hitap, biliyorsunuz buralarda Efe. Efe ne haber? Efe nasılsın? Derler. Peki nasıl Efe olunur? Bilir misiniz? Bir Bodrumlu nasıl olunur? Bodrumlu'nun nasıl özellikleri olur? Buyurun. Bodrumlular Efe'dirler. Nacizane kıçı başı oynamaz. Yapıcıdırlar, yıkıcı olmazlar. Akıllıdırlar. Hoşgörü abidesidir hepsi. İşler olmaz kavgayla gürültüyle. Eksik olmaz hiçbirinin yüzünden gülümseme. Mütevazidir, enerjisi yüksektir her birinin. Yanlarında güven, huzur bulursunuz. İlkokul mezunu bile taş çıkartır üniversiteye. Doktor yolu bilmezler hiç. Çünkü uzmanıdırlar. Denizdeki balığın, dağdaki otun. Bu yüzden bilirler sağlıklı yaşamın kaynaklarını. Bu yüzden yaşlandıkça gençleşirler. Güzelleşirler. Ama asla vazgeçmezler. Yediği balıktan, tuttuğu takımdan, her şeyden öte sevdiğinden. Oyu belli, huyu bellidir. Sözü ağzından çıkar. Gelip durum dedime gelir, gidip durum dedime gider. Kimse tutamaz. E işte böyle bir şeydir Bodrumlu olmak, Efe olmak.